Merhaba dostlar. Bugün analizini yapacağımız son hissemiz Türkiye Sigortalar olacak. TURSG hissesini analiz edeceğiz. Ekranda gördüğünüz grafiğimiz aylık bir grafik. Buradaki her bir mum bir ayı ifade ediyor. Burada ekrana geldiği gibi gördüğünüz gibi burada bir kanal yapımız var. 2019 yılında başlayan şöyle bir yukarı üst kanal çizgimiz ve burada da alt kanal çizgimiz. Kanal yapımız alt destek bölgesi. Birinci temas burası, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas. Yani burada çoklu bir temas var ve yukarı gitmiş. Hissede üst kanal direncinin hemen altında şu anda. Buraya yakınlaştıralım. Oraya yakınlaştırmadan önce şöyle hisse hakkında bir şey daha söyleyeyim. Hissemiz burada direnç bölgesinden gelip şurada çanak yapıp yani şuraya düz line attığım zaman kırılım yapmış ve yükseliş trendine girmiş. Aynı şekilde burada bu sefer küçüğünü yapmış, yükseliş trendine girmiş ve orayı kırıp yükseliş trendine girmiş. Şimdi hissemiz kritik bir noktada. Neresi bu kritik noktamız? Öncelikle buradaki kanal direncimizin üstüne çıkıp üstüne kapanış yapamadığı için şu anda altında fiyatlanıyor. İkincisi de tırtıklı şöyle bir çizgimiz var. Bu bizim düşen trend çizgimiz. Burada başlangıç noktası ve şu anda bu üçüncü ayın içindeyiz. 3 aydır bu düşen trendin üstüne fiyatlama yapamadığı için şu anda düşüş trendinde. Ne zamanki 44.62 üstünde fiyatlamalar başlar, o zaman buradaki kanal dışına çıkmış olur ve kapanışlar alırsa 44.62 üstünde buradaki kanal boyu kadar yeni bir kanal açılır. Ama şu an için kanalın içine girmiş ve düşüş trendinde. Aşağıda da eğer düşüş devam ederse aşağıda önemli noktamız 26.86 önemli destek noktamız. 27.30'da bizim 8 günlük 8 aylık ortalamamız. Orası da önemli bir destek konumunda. Eğer düşüş devam ederse şu an için çok erken ama dikkatli olmakta fayda var. 44.62 üstünde kapanış beklememiz lazım. Yükseliş trendinin devamı için şöyle de yapabilir. Burada bir filama görüntüsü oluşturabilir. Bir süre oyalanabilir. Ondan sonra buradan bir kırılımla buradaki filama da çalışmış olur. Buradaki kanal katlamada çalışmış olur. Yani kanalın dışına çıkmış olur. Şimdilik elinde hisseyi tutanlar 44.62'yi takip etsinler. 44.62 üstünde trend tekrar yükselişe döner. Şu an için düzeltme safhasındayız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.